Bugün sizlere bir sır açıklayacağım. Bu sır sayesinde kendi hayatlarınıza sihirli dokunuşlar yaparak hayatınızı müthiş zevkli hale getirebileceksiniz. Çekim yasasını bilerek, isteyerek kullanarak da hayatınıza daha fazla parayı, daha fazla zenginliği, daha fazla istediğiniz ve arzu ettiğiniz özel eşyaları da kendinize çekmiş olacaksınız. Ve bunları çekerken de hiç bu kadar kolay olmamıştı diyeceksiniz. Burada çekim yasasını kullanan insanların yapmış olduğu bazı hatalar var. Bunlara değindim. Özellikle yapılmaması gereken birkaç tane hata var. Bunları yapmadığınız sürece de çekim yasasını bilerek ve isteyerek kullanmış olacaksınız. Zaman sadece biz insanlar için var. Evrenin zaman işleyişi ile insanların düşünceleriyle yarattığı zaman arasında çok büyük farklar vardır. Zaman sadece bir yanılsamadır. Her şey bu anda oluyor. İnsanlar bazı oluşumları izlemek, görmek istiyor. Bir şeylere şahit olmak istiyor. Aslında bu duygu bir şeyleri öğrenmekten çok merak, kaygı ve endişe gibi olumsuz duygularla iç içe barınıyor. İnsan gözlemlediği bir oluşumu, izlediği bir oluşumu sadece düşünceleri ile o oluşuma etki ettiğinin farkında değil. Bunu arılarla daha iyi anlatabilirim. Bugüne kadar arıların bal yapma olayının sırrına hiç kimse erişememiştir. Arılar bal yapar ama nasıl? Bu sorunun cevabını insanlık henüz veremedi. Bugüne kadar yüzlerce bilim adamı bu konuyu aydınlatmak için akla gelmedik yöntemler denediler. Arılar gözlemlendiğini anladığı anda bal yapmayı bırakıyorlar. Ya da gözlemlendiğini düşündükleri delikleri tıkayarak, kapatarak bu olayın kimsenin görmesine engel oluyorlar. Arılara kim haber veriyor? Birinin onları izlediğini. İnsan düşünceleri ve duyguları ile haber veriyor aslında. Düşünceler ve duygular görünmese de onlar da bir enerjidir. Aslında insan yaymış olduğu kendi enerjisiyle iletişim de kurmuş oluyor. İnsan düşünce ve duygularıyla evrendeki her şeye etki edebiliyor. Biz arılardan bal istiyoruz, onlar da veriyor. Biz topraktan sebze ve meyveler istiyoruz, onlar da veriyor. Yeşil ot yiyen inek bembeyaz süt veriyor. İnsanın istediği her şey evrende zaten var olan şeyler. Evrende olmayan bir şeyin hayali dahi kurulamaz. Ateş bulunmadı, elektrik bulunmadı. Bunlar ve bütün icatlar evrende zaten vardı. Şu anda sizlerin istediğiniz her şey evrende var olan şeyler.
Aslında istediğiniz her şey zaten sizde mevcut. Yolda yürürken gördüğünüz insanların nasıl potansiyellere sahip olduğunu anlayamazsınız. Birisine sende adam öldürme potansiyeli var deyip tutuklayamazsınız. Birisine sende hırsızlık potansiyeli var demek gerçekten yanlış olur. Ama bu ve benzer durumlar her insanın içinde var olan potansiyeldir. Şartlar uygun hale geldiğinde her insan kanunlara aykırı hareketler yapabilir. Birini öldürebilir, hırsızlık yapabilir. Sizde var olan bir şeyin açığa çıkması için uygun ortamların olması gerekir yani. Savaş durumu, trafik kazaları, iş kazaları, başka özel durumlar, açlık, aşırı ihtiyaç durumu gibi. Sizde var olan potansiyelin ortaya çıkması için ona uygun bir duygu yoğunluğu açığa çıkması gerekiyor. Çekim yasasının işlemesi için hayatınıza çekmek istediğiniz bir şeyin duygusunu yaşamalısınız. İnsanların yaptığı en büyük hata bekleyememektir. Merak etmektir. Acaba gelir mi? Nereden gelecek? Ne zaman gelecek gibi olumsuzluklar insanlar ile istedikleri şeyin arasına set olmaktadır. Oluşumu göremezsiniz. Oluşumu görmek için uğraşmayın. Nereden ve nasıl geleceğini kimse bilemez. Çok kolay bir yerden de gelebilir, hiç ummadığınız bir yerden de gelebilir. O yüzden bir şey istediğinizde, ki bu her şey olabilir, o istediğiniz şey şu an veya istediğiniz andan itibaren ona kavuşmuş gibi sevinin ve ona kavuşmanın heyecanını yaşayın. Mesela 100.000 dolar para istediğinizde o para şu anda gerçekten elinizde olsa neler hissederdiniz? Sizden nasıl bir duygu açığa çıkardı? İşte bu duyguyu, parayı ya da ne istemişseniz ona gerçekten sahip olmuş gibi düşünmeli ve sevinmelisiniz. Bunu 3 gün, 5 gün veya 7 gün boyunca bu duyguyu yaptıktan sonra, yaşadıktan sonra, ki zaten asıl olay da bundan sonra başlıyor. Ev mi istediniz? Unutun. Para mı istediniz? Unutun. Araba mı istediniz? Unutun. İlişki, kariyer, başka şeyler mi istediniz? Unutun. O istediğiniz şeye bir enerji verdiniz. Artık bırakın. Ağaca ya da diktiğiniz bir fidana çok su vermek onu çabuk büyütmez. Bilakis zarar verir. O istediğiniz şey aklınıza geldiğinde hemen başka şeylere odaklanın. O istediğiniz şey hakkında yorum yapmayın. O istediğiniz şeyi merak dahi etmeyin. İnsanların çekim yasasını kullanırken yaptığı en büyük hatalardan bir tanesi de yaptım olmadı demeleri oluyor. Olmadı dediğiniz anda yapılan bütün bina yıkılıyor, yerle bir oluyor. Acaba dediğiniz anda, olur mu dediğiniz anda zaten olmamışlığın göstergesi oluyor. Çünkü inanç zayıf.
Olmuş gibi inan ve bırak. Hepsi bu kadar. Sen onu gözlemlemeyi bıraktığın anda oluşum başlayacaktır. Sen onu merak etmeyi bıraktığın anda o istediğin şey sana gelmek için harekete geçecektir. Aynı anda ev, araba, para veya başka şeyler istemeyin. Enerjinizi en çok istediğinize, en çok arzu ettiğinize vermeye çalışın. Bugün para istediniz diyelim. Bir ay sonra da araba isteyebilirsiniz. Daha sonra bir ay sonra da ev isteyebilirsiniz. İstediğiniz şeyleri arka arkasına istemek açlık ve muhtaçlık duygusunu açığa çıkartacaktır. Çekim yasası gücünü sevgiden alır. Yeni bir ev isterken eski evinizi veya kirada oturduğunuz ev için iyi sözler söyleyin, iyi düşünceler yayın. Yeni bir araba isterken hiçbir arabayı kötülemeyin. Hayatınıza daha fazla para istediğinizde 1000 liraya nasıl bir duygu ve enerjiyle bakıyorsanız 1 liraya da aynı duygu ve enerjiyle bakın. Unutmayın, insanların hayatlarında yaşadıkları iyi ya da kötü olayların tamamı onlara inandıkları içindir. Paranın size gelmesi için paranın geleceğine inanın. Sizin yapmanız gereken sadece inanmak ve bırakmaktır. Bugün işten atılan bir insan işten kovulmayı ya da işsiz kalmayı bugün düşündüğü için gerçekleşmemiştir. Daha önceden düşünce ve duygu ile açığa çıkmış bir korku yüzündendir. İşte bu kadar. Çekim yasasını kullanmanın en kolay hali bu şekildedir değerli dostlarım. Sevgiyle kalın.